Merhaba kankilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım gençler. Bugün eski videolara bakıp tepki vereceğiz. Siz de bu tarz videoların gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup like atıp zil sesleri açmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki bu kanala neredeyse 2 yıldır falan içerik üretiyorum. Ama bundan önce tam tamına benim 3 kanalım daha oldu. Bugün ilk açtığım kanal değil de ikinci kanala bakacağız. Yani bilgisayardan çektiğim videolara bakacağız. Ama eski bilgisayardan. Hatta gelin ilk videomuza başlayalım. Kanal tanıtımı diye bir video çekmişim. Tam tamına 2026 Kasım 2017'de. 83 görüntüleme almış. <laughs> Açıklamaya bak. Merhaba arkadaşlar, yeni video. <laughs> Bayağı açıklayıcı.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber
Tipe bak, arkaya bak. Kamera niye ben yandayım agıcı? Şöyleyim bak. Merhaba arkadaş. <laughs> Kulaklığa bak. Ben de kafamdan büyük.
Kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda yeni içerikler, yeni oyunlar atacağım. İnşallah beğenirsiniz. Bu kanala abone olun. Arka plan çok kötü görüyorsunuz. Ama ben arka planı güzelleştireceğim. İster Photoshop'la şuraya arka planı yeşilleyebilirim, yapabilirsem, eğer öyle bir şey varsa.
Birincisi, montaj yapmayı bile bilmeyen bir insan arkayı nasıl yeşil ekranlı nasıl yapacaksın? Yapamamışsın da zaten. Bilmiyorum ki. Ne montaj yapmayı biliyorum ne bir kapak resmi hazırlamayı biliyorum. Baksana şuramda da yara çıkmış. Şurada da kardeşim Gil yatakta telefon oynuyor.
Videoyu montajla ben hazırlayacağım. Yok. Ya da kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.
<laughs> Duyuyor musunuz arkadan abi abi? Evet, ilk videomuz bu şekildeydi, tamam mı? Şimdi Minecraft maceraları hafızamı kaybettim diye bir video daha var. Ama video o kadar kötü ve o kadar donuyor, kasıyor ki bakın şimdi göreceksiniz.
Allah Allah.
Minecraft'ı bile çalıştırmıyordu. Videoyu başlattığım an oyun kasmaya başlıyordu, bakın.
Ay, başım dönüyor.
Panik.
Neredeyim ben böyle? Nereye gittim? Her yer küp küp.
Neredesin sen? Bir zamanlar bak, o zamanlar böyle Minecraft'ta işte gerçek hayattaymış gibi role play yapan insanlar vardı, YouTuber'lar vardı. Ben de onlara özenerek böyle bir video çekmiştim. Keşke çekmez olaydım.
Evet, ne oldu bana? Ah. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Ah.
Oyun var ya acayip bak, acayip derecede kasıyor.
Buralarda ne? Aa, başım dönüyor. Kafam döndürecek hiç halim yok.
Ben niye tam ekran almadım onu?
Ay. Ağaçlar. Ağaçlara ne oldu?
Oyun kasıyor ya, bunu da fırsata çeviriyorum. İşte başım dönüyor. Başım ağrıyor. Ah.
Böyle küp küp.
Sen yarın gel Flash TV'de işe başla.
Gerçek ağaca ihtiyacım yok. Burası neresi? Ağaç, aha elimle ağacı kırabiliyorum. Nasıl bir şey bu? Böyle bir şey görmedim. Ağacı kırdığım ağaç nerede? Nerede kırdığım ağaç? Ha, burada.
Envanter gözükmüyor ama.
Ay.
Neyse neyse, daha fazla dayanamayacağım şu pis videoya. Niye yükledim onu da hiç bilmiyorum ki. Video olsun diye yüklemişim. Gelelim öbür videoya. Gülmeme Challenge Aykut Elmas Vine'ları. Ulan niye her videonda bir reklam var, bir filigran var?
Evet arkadaşlar, ben Burak, kanalıma hoş geldiniz. Bugün
Bunu sabah kalktım saat 9'da, 9-10 civarları herkes yatıyor. Ben kalktım, videomu çektim.
Evet arkadaşlar, ben Burak, kanalıma hoş geldiniz.
Bak.
Bugün
Bak arka plan biraz düzenlenmiş.
karşınızdayım.
Biraz toplamışsın, aferin.
Nasıl bir video olacağını söylerseniz eğer, nasıl bir video olacağını sorarsanız gülmeme
Uf, bak. Bak bak bak, montajın güzelliğine bir bak bak.
eğer, nasıl bir video olacağını sorarsanız gülmeme challenge yapacağız. Aykut Elmas'ın Vine'larına baktım. İnşallah beğenirsiniz. Kanala abone olup
Abi sessiz konuşuyorum herkes uyuyor diye ya.
like atmayı unutmayın. Şu anda saat 9:42. Şu anda herkes yattığı için, yattığı için sessiz konuşmaya çalışacağım.
Bak arkaya bakıyorum uyanmışlar mı?
Hadi o zaman
Madem herkes uyandı çek amına. Bak. Gördün mü pırıldayan like. Siz de bu kanala abone olup like atıp size ses açmayı unutmuyorsunuz.
geçelim arkadaşlar. Durun. Geçelim ve
Hop ekran geldi. Ekran gel. Bak bunu yapmışım işte. Helal lan bana. Yapmışım acı bunu.
geçtik. Evet arkadaşlar, geçtik.
Abi sessiz konuşma. Videonun sesi de az geliyor. Kulaklığa bağlı. Yani bilmiyorum ki, bilmiyorum, hiçbir şey bilmiyorum, hiçbir şey bilmiyorum. Bak kafam biraz büyümüş, kulaklık biraz <laughs> oturmuş. Abi hiçbir şey duyulmuyor ki. Ama bak montajı beğendim hacı. Buradan abone ol. Buradan bir like at. Yazısı geliyor böyle kaydırmalı. Yan iki ekrana bölmüşüm. Beğendim bunu. Bunu beğendim. Uğraşmışım hiç olmazsa. <laughs> Ya o zamanlar bir heves vardı. Ve hani hiçbir şey anlamadığım için, YouTube algoritmasını bilmediğim için, YouTube'da bir şeyler nasıl işliyor onları bilmediğim için YouTube'u bıraktım aslında. Çünkü o kadar video çekiyorum, o kadar o zamana göre kendime göre video çekerken uğraşıyorum, bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Videolar izlenmiyor, kanala abone sayısı artmıyor. Ben de mecbur hani baktım olmayacak. Ben de kapattım, yani çekmedim. Şifresini falan unuttum kanalın. Bir de kutu açılımı yapmışım bak, tripod almışım. Ne işime yarayacaksa.
Evet arkadaşlar.
O zamanlar çekerim diye tripod almıştım. Başka bir şeyler onda da nasip olmadı.
Ben Burak, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar.
Beşiktaş formasıyla.
Oyun videosu, challenge videosu, ceza videosu yok. Ne videosu var diye sorarsanız arkadaşlar kutu açılımı yapacağız. Aslında kutu açılımı gibi yapacak gibi durmuyor.
Yapma.
Çünkü ben dayanamadım, hemen açtım. Evet açtım. Taktım falan şeyini.
Arkadan bağırma sesleri geliyor.
Çok güzel bir ürün. Tripod.
Emre Gül bağırıyor.
Evet, tripod.
Aga ilk telefonum Samsung Galaxy Grand Prime Plus.
Şöyle bir tripod arkadaşlar.
Tripod. Bu tripoddan oldu hiç bilmiyorum. Kayboldu gitti herhalde, bilmiyorum.
Telefonumu taktım. Ve artık böyle videolar
Videoyu da şu kamerayla çekiyorum. Logitech Webcam C270. Sağ olsun bende büyük bir emeği var. Hem o zamanlar hem bilgisayarı bu bilgisayarı ilk aldığım zamanlar falan bundan devam etmiştik. De kamera piksel piksel oldu. De ömrü geldi artık, bozuldu. Tam iyi çalışmıyor.
gelecek, artık bilgisayar üstünde yapmayacağım. Yani artık ne videosu gelir diye sorarsanız mesela arkadaşlar durun şunu koyayım şöyle. Şu an çekim yapmıyor telefon.
Kameraya bak hacı, kameraya.
Ne videosu gelir diye sorarsanız arkadaşlar slime videoları efendim, ondan sonra ben bunu saklarım
O zamanlar slime ünlüydü. Slime ünlüydü. Hatta çekmiştim ama yükleyememiştim.
bir yere. Öyle şeyler yaparız. Şaka videosu falan yaparız arkadaşlar. Bakalım saklanabiliyor mu? Saklanabiliyor mu ki ya?
Saklanabiliyor mu ne?
Şöyle mesela şöyle birleştirsek.
Bir diğer videomuz Water Bottle Flip Challenge hacı. De bu. Kamera açısı. Ah işte bak. Emek diye ben buna derim hacı.
Butterfly Challenge'la karşınızdayım. Daha çok böyle videonun gelmesini istiyorsanız kanalıma abone like atıp sesleri açabilirsiniz. Bugün şişeyi düz durdurma, yani şişe böyle atacağız. Şöyle böyle olacak.
Evet, bir diğer videomuz kardeşimle birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber, yani kardeşimle beraber kardeşimi ne kadar iyi tanıyorum challenge'da karşınızdayız. Kağıtlar burada, onun da kağıtları orada. Kalemlerimiz de burada. Göstermeye gerek yok ya. Bir tane kağıt al yanına. Bak kalem.
Ama şöyle düşünüyorum, bir yandan da iyi, nasıl iyi? Ya bir anın, tamam mı? Büyüdüğünde bunları açıp izleyebileceksin. Mesela bu video kaybolmayacak. YouTube tarafından hiçbir şekilde kaldırılmayacak bu video. Yani girip izleyebileceksin. Eski günleri yad edeceksin. Belki bir gün ileride çocuğum olursa çocuğuma bak ben de baban da böyleydi işte, böyle kraldı, böyle gençti, böyle yakışıklıydı diyebileceğim, anladın mı? Bu video da içinde geçerli. Yani bir anı defteri olarak da söyleyebiliriz. Neyse, videolarımız bu şekildeydi. Eski eski günleri tekrardan hatırlamış olduk. Siz de videoların devam etmesi istiyorsanız kanalıma abone olup like atıp siz sesler açmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.